Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bizim de sizi seyrettiğimiz gibi, evet biliyorsunuzdur ki e, en ünlü oyunculardan olan Erkan Meriç ve en ünlü kız oyuncumuz olan Hazal Subaşı'nın e, çok güzel dizilerde rol apardığını siz de biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'ten sizlere konuşalım. Erkan Meriç Savaşçı dizisine e, kabul etti çekim yapmasını ve arkadaşlar Erkan Meriç bundan bir sene önce Adını Sen Koy dizisinin başrol oyuncusuydu. Dizi bittikten sonra Erkan Meriç ekranlarda görülmedi ve sık sık ekranlarda görünen Erkan Meriç pandemi nedeniyle kendini korumaya çalıştı ve hiçbir diziye çekimleri kabul etmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz de sizlere tavsiyemiz pandemi nedeniyle kendinizi korumanız ve sağlıklı gıdalanmanız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. İyi seyirler.